Claude'un düşük bağlam penceresi nedeniyle Cursor'un uygulamanızı bozmasından bıktınız mı? Bugün sizin için bir çözümüm var. Bu, Cursor kullanarak geliştirdiğim bir duvar kağıdı uygulaması, oldukça güzel işlevselliği ve gerçekten temiz bir arayüzü var. Hatta duvar kağıtları indirebilirsiniz. Bahsettiğim gibi bunu Cursor'da inşa ettim ve en iyi kısım hiçbir aptal hatayla karşılaşmamış olmam. Bunun nedeni bağlam aşırı yüklenmesini önlemeye yardımcı olan Taskmaster AI'yı kullanmam. Bunun sayesinde tek bir sohbette kalabildim ve tüm uygulamayı inşa edebildim. Hiçbir sorun olmadan. Şimdi dalalım, nasıl kuracağınızı göstereceğim ve ardından bu aracı kullanarak uygulamayı nasıl inşa ettiğimi anlatacağım. Önce kurulumda size rehberlik edeyim. Ardından projeyi nasıl gerçekten inşa ettiğimi göstereceğim. Öncelikle bunu kurmanız gerekiyor. Bunu yapmanın iki yolu var. Ya da G bayrağını kullanarak küresel olarak kurabilirsiniz. Ya da tek bir proje için kurabilirsiniz. Burada bunu küresel olarak kurdum. Kurulumdan sonra bunu proje dizininizde başlatmanız gerekiyor. Örneğin bunu küresel olarak kurduğum için bu komutu kopyalayacağım. Terminalimi açacağım ve kök dizinimde olduğumu görebilirsiniz. Macwall adındaki projemin dizininde komutu yapıştıracağım ve proje başlatılmaya başlayacak. Öncelikle proje adınızı girmeniz ve ardından proje açıklamanızı girmeniz gerekiyor. Proje açıklaması aracın işlevselliği ile gerçekten ilgili değil, sadece ne inşa ettiğinizin basit bir açıklaması. Sonra proje sürümünü gireceksiniz. Burada sadece Enter tuşuna basın ve varsayılan olarak 1,0 sürümüne ayarlanacak. Bundan sonra bu ayarlarla devam etmek isteyip istemediğinizi soracak. Onaylandıktan sonra aracın çalışması için gerekli dosyaları ayarlayacak. Artık başlatma tamamlandığına göre bu proje dizinini gerçekten açabiliriz. Bu komutu kullanarak projeyi Cursor'da açalım ve gördüğünüz gibi açıldı. Şimdi size nasıl kullandığımı ve sizin de nasıl kullanabileceğinizi anlatayım. Projeyi Cursor'da açtıktan sonra ilk adım env örnek dosyasını env olarak yeniden adlandırmaktır. Bunu yaptıktan sonra API anahtarlarınızı girmeniz gerekiyor. Temelde eklemeniz gereken iki API anahtarı var. Anthropic API anahtarı aracın çalışması için gereklidir. Çünkü bunu planınızı parçalara ayırmak ve ajanı bu adımlarda birer birer yönlendirmek için kullanır. Ancak Perplexity API anahtarı gerekli değildir. Eğer projeniz dış veriler gerektiriyorsa onu da eklemeniz gerekecek. Çünkü bu mevcut en iyi arama aracıdır. Bu plan görevlerini önemli ölçüde geliştirecek. Yani sadece API anahtarlarınızı yapıştırın. Onları kolayca bulabileceğinizden eminim ama bulamazsanız ChatGPT'ye sorun, sizi kolayca yönlendirecektir. Bunu yaptıktan sonra sadece env dosyasını kaydedin. Şimdi aracı nasıl kullanmaya başlayacağınız budur. Yapmanız gereken ilk şey ajanınızla beyin fırtınası yapmaktır. Başlama şeklim uygulama fikrini tartışması için onu yönlendirmek ve henüz dosya düzenlemek veya oluşturmak değildir. Bu uygulama konseptini düzgün bir şekilde tartışmamızı sağlar. Yeni bir proje oluşturacağım. Bir duvar kağıdı uygulaması oluşturacağım. Unsplash API'sini kullanarak fikri sağladığımda Cursor ajanı uygulama için iyi yapılandırılmış bir plan oluşturur. Next.js kullanılması öneriliyor. Bu da benim en sevdiğim çerçeve. Ayrıca uygulamanın diğer işlevlerini ve genel yapısını da belirtti.
Bu gerçekten faydalıydı. Şimdi ajanınızla uygulamanızı tartıştıktan sonra planı daha da geliştirebilirsiniz. Örneğin planda değişiklikler istiyorsanız bunu ajanla tartışabilirsiniz ve buna göre güncelleyecektir. Tartışmayı bitirdiğinizde bir sonraki adım ajanınıza örnek PRD dosyasını kullanarak bir PRD oluşturmasını istemektir. Bu dosyayı açıkça belirtmelisiniz. Böylece Cursor ajanı örneği bir şablon olarak kullanması gerektiğini anlar. Yeni oluşturulan PRD, scripts klasöründe PRD.txt olarak kaydedilmelidir. Bu adım, README'de açıkça yazılmış olan belirli bir şablon istemini takip eder. Aracın nasıl çalıştığına dair derinlemesine bir açıklama sağladığı için bunu okumanızı şiddetle tavsiye ederim. Ajanınıza PRD oluşturmasını istediğinizde örnek PRD'yi analiz edecek ve tartışmanıza dayalı olarak yeni bir tane oluşturacaktır. PRD TXT'nin oluşturulduğunu göreceksiniz. Bir sonraki adım ajanınıza PRD oluşturmasını ve görevler oluşturmasını istemektir. Şimdi Cursor ajanı bunu doğrudan yürütmeyecek. Bunun yerine bu aracın yaratıcısı ajanın nasıl çalıştığını belirleyen belirli Cursor kuralları tanımlamıştır. Bu kurallar belirli anahtar kelimelerin belirli komutları tetiklemesine izin verir. Bunların hepsi README'de belgelenmiştir. Bu kurallara uyarak Cursor ajanı hangi komutu çalıştıracağını bilir ve bunları yürütür. Şimdi Taskmaster AI aracını çalıştıracak. Dikkat edilmesi gereken önemli bir şey var. Bir sebepten dolayı Cursor'ün varsayılan olarak seçtiği komut bir giriş bayrağı içeriyor. Bu da yanlıştır. Doğru komutun çalışmasını sağlamak için bayrağı kaldırmalısınız. Bunu yaptıktan sonra aracın PRD.txt dosyasını işlemeye başladığını göreceksiniz. Görevler oluşturmak için Claude API'sini çağırır. 10 görev yazdı ve ardından kendi komutunu yürüttü. Arayüz aslında oldukça iyi ve tüm görevleri net bir şekilde listeledi. Ayrıca arayüzün görev önceliklerini içerdiğini ve görevlerin birbirine bağımlı olduğunu görebilirsin. Ajan bu bağımlılıkları tanır ve görevleri buna göre yürütür. Her şey ayarlandığında ajan birinci göreve çalışmaya başlayıp başlamayacağını sorar. Şimdi size aracın nasıl çalıştığını, İmleç ajanının iş akışını nasıl değiştirdiğini göstereyim ve onu daha yapılandırılmış ve planlı bir şekilde nasıl yönlendirdiğini. Başlamadan önce başka bir dizine, frontend dizinine geçmesini ve oradan çalışmaya başlamasını istedim. Bunu kabul etti ve buna göre devam etti. Ancak Next-js uygulamasının kurulumu sırasında bir A hatası meydana geldi. Bu noktada bu tür istemler devreye giriyor. Ona görevler üzerindeki ilerlemesini kontrol etmesini ve ardından devam etmesini istedim. Yaptığı şey kendi görevlerini listelemek, ilerlemeyi kontrol etmek ve şu anda hangi görevde olduğunu belirlemekti.
Oradan hala görev 1'de olduğunu fark etti. Burada görev 1'e başlamayı kastettiğini ve bunu onayladıktan sonra devam ettiğini görebilirsiniz. Next.js projesini başlattı ve bağımlılıkları yükledi. Bunun ardından görev durumunu güncellediğini ve ardından sonraki görevlere devam ettiğini görebilirsiniz. Taskmaster aracını çağırdı ve görev 1'in durumunu beklemeden tamamlandı olarak güncelledi. Bu aracın güzel yanı, neyin bir sonraki aşamada uygulanması gerektiğini takip etmesine gerek olmaması. Sadece bir sonraki görevi listeledi ve buna göre devam etti. Görev 2'nin Unsplash API entegrasyonunu uygulamak olduğunu gördü. Bu yüzden bununla devam etti. Şimdi ikinci görevi planlarken Perplexity API'sini kullandığını da belirtmek isterim. Bu küçük bir hataydı ama kendini düzeltti. Perplexity'yi kullanma nedeni API yapısını ve gereksinimlerini araştırması gerektiğiydi. Böylece onu uygulamamıza düzgün bir şekilde entegre edebilsin. Ayrıca bunu daha büyük bir görev olarak gördüğü için görev 2'yi daha küçük alt görevlere böldü. Bundan sonra görev 2'yi başlattı ve durumunu beklemeden devam ediyor olarak güncelledi. Gerekli tüm bağımlılıkları ekledi ve uygulama üzerinde çalışmaya başladı. Şu anda devam etmek için onayımı istiyor. Şu anda görev 2'de. Vurgulamak istediğim bir diğer şey README dosyası. Daha önce onu okumanızı önerdim. Çünkü aracın nasıl çalıştığını açıklar ve ayrıca ajanı istemler aracılığıyla nasıl kontrol edebileceğinizi detaylandırır. Örneğin README gerçekten iyi bir kullanım durumu sağlar. Implementation Drift. Bir plan uygularken ve değişiklik yapmaya karar verdiğinizde Taskmaster iş akışı katı değildir. Ajana yaklaşımınızı değiştirdiğinizi söylemeniz, değişiklikleri listelemeniz yeterlidir ve gelecekteki görevleri buna göre güncellemesi için talimat vermeniz gerekir. Sonraki olan ajanın yeni bir komut oluşturması ve Claude AI'yi kullanarak değişikliklerinize göre gelecek görevleri ayarlamasıdır. Yani bu katı bir iş akışı değildir. Ajanı istediğiniz zaman kesebilir ve planınızı uygulama aşamasında değiştirebilirsiniz. Bu, Cursor ajanıyla çalışmak için yapılandırılmış ama esnek bir yaklaşım sunan gerçekten harika bir araç. Yani uygulama hakkında bir güncelleme ve şu anda nerede olduğu, şu anda arama işlevselliğini uygulayan görev 6'da. Görev 6'ya başlamadan önce otomatik olarak bağımlılıklarını kontrol etti ve görev 2 ve 3'e bağlı olduğunu buldu. Görevleri doğrusal olmayan bir şekilde de tamamlayabilirsiniz. Ancak her bir görev için bağımlılıkların önce tamamlanması gerekir. Bunun dışında tüm önceki görevler Claude API kullanılarak daha küçük parçalara ayrıldı. Ayrıca sonunda size bulut kullanımını da göstereceğim. Aslında o kadar da pahalı değil. Bu aracın maliyetleri düşük tutarken geliştirme döngünüzü nasıl yapılandırdığı gerçekten harika. Şimdiye kadar neler başardığını size göstereyim. Tamam, bu uygulamanın mevcut durumu. Duvar kağıtlarının tekrar ettiğini fark edeceksiniz.
Bunun bir nedeni var. Bunu birazdan açıklayacağım. Bunun dışında filtrasyon sistemi eklendi. Arama işlevselliği devam ediyor ve duvar kağıdı modeli uygulandı. Artık duvar kağıtlarını da indirebiliriz. Aynı duvar kağıdının neden tekrar ettiğine gelince bu API sınırlarından kaynaklanıyor. Şu anda saatte yaklaşık 50 resim isteyebilirim. Bu yüzden şu an için sadece bir resim almasını ve tekrar etmesini istedim. Bu geçici bir çözüm. Sonunda bunu değiştireceğim. Bu API için de diğer API'lerde olduğu gibi farklı fiyatlandırma katmanları var. Bu yüzden daha sonra yükseltmek isteyip istemediğime veya ücretsiz katmanda kalıp kalmayacağıma karar vereceğim. Şu anda ulaştığı yer burası. Şu anda görev 7'de. Kalan görevler gerçekten o kadar kritik değil. Çoğunlukla performans optimizasyonu, analiz ve renk tabanlı filtreleme sistemine odaklanmış durumdalar. Bu yüzden videoyu görev 7'de sonlandırmayı düşündüm. Genel olarak kullanıcı arayüzü gerçekten güzel görünüyor. Duvar kağıtlarını arayabilir, filtrasyon sistemini kullanabilir ve duvar kağıtlarını indirebilirsiniz. Yani şimdi gerçekten sağlam bir uygulama. Şunu söylemeliyim ki bu büyük bir uygulama olmasa da aracı olmadan berbat etme şansı zaten oldukça düşüktü. Bu aracı kullanmak hataları tamamen ortadan kaldırdı. Ve hatalardan kastım geri dönüp tekrar istemek zorunda kaldığım o aptal hatalar. UI'yi defalarca ayarlamak ya da yeni bir sohbet açmak. Ve kanıt burada. Bir süredir yeni bir sohbet başlatmamı istiyor. Sebep. Bağlam aşımına uğramamasının nedeni tüm bilgileri bir anda tutmasına gerek olmaması. Her şeyi adımlara ayırdı ve bunları sıralı bir şekilde gerçekleştirdi. Ve dürüst olmak gerekirse gerçek geliştirme döngüleri tam olarak böyle çalışır. Adım adım bir süreç izliyoruz, bağımlılıkları tanımlıyoruz ve ardından yazılımı buna göre geliştiriyoruz. Görev 7 API uygulaması ve önbellekleme ile ilgiliydi ve bu da şimdi tamamlandı. Aynı duvar kağıdının tekrar etmesi yerine şimdi farklı duvar kağıtlarımız olduğunu görebilirsiniz. Bu güzel. Ayrıca size kullanımını göstereceğimi söyledim. İşte burada. Bu 7 görev için kullanımdır. Ki bence bu çok değil. Çünkü aslında işleri adım adım bir iş akışına ayırıyor ve takip etmek için uygun bir arayüz sağlıyor. Değişiklikler tek bir TXT dosyası gibi değil. Aslında profesyonel bir sistem sunuyor. Yani evet, kesinlikle buna değer. Genel olarak gerçekten harika bir araç. Kesinlikle denemelisiniz. Kurulumu zor değil. Günde 2 veya 3 kez yapmanız yeterli. Ve eğer arıyorsanız 3 şey kurun, API anahtarlarınızı ayarlayın ve bu neredeyse tek biraz zahmetli kısım. Bundan sonra Cursor Agent her şeyi hallediyor. Kesinlikle readme MD dosyasını okumanızı öneririm. Çünkü bu araç nasıl çalıştığını ve hangi komutları kullanabileceğinize dair harika bilgiler veriyor. Kullanabilirsiniz. İşte bu kadar. Umarım bu aracın ne kadar güçlü olabileceğini görmenize yardımcı olmuş. Cursor'le süreçteki birçok manuel işi ortadan kaldırıyor ve her şeyi çok daha verimli hale getiriyor. Bunu faydalı bulduysanız lütfen aşağıda bir yorum bırakın ve bana aşağıdaki yorumlarda bildirin. Bir süper teşekkür bırakmayı düşünün. Bu gerçekten bize yardımcı oluyor ve güncel kalmak için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.